To Mobile Legends!
Yani bu Cecilion'a bu maç şey çıkacağız ya. Gök kıran alacağım abi.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Herkes alıyor ya. Mide giden herkes gök kıran alıyor. Ben de alacağım abi.
Smash them!
Şimdi şöyle yapalım.
Request backup! All troops deployed!
Bunu alalım. Kader saati almayacağız. Bol bol stack kasacağız.
ずっと待ってたよ、この時を。
4 stack şuradan alacağız.
青い果実ってのは、どうしてああも美味しそうなんだろうね。僕は変化系、気まぐれでね。
Evet, beğeni atmayı unutmayalım. Güzel, yeterli bu kadar. Daha fazla vurmayalım. Şimdi sıfırlanacak. Şöyle 10 stack. Şöyle al bakayım şunu, almıyor musun? Almıyorsun peki.
君はも う死 んでいる。
Wow, çok vurdum kankam. Wow, üzülüyorum ha. Aa, çok üzüldüm ha. Zojin alayım. Gidi gidi gidi. Gidi.
僕の予知能 力をお見せしよう。
Hemen geldiler abi. Abi normalde 3 vuruş atmıyorum, atmayacağım. Zaten keseceğimizden de değil. Canı gitsene, gitmesene.
First blood!
Ben de öldüm, ölmeyeyim. <laughs> Abi nerede dolaşıyoruz?
An enemy has been
Güzelsin.
君の口座に振り込んでおくよ。
slain! Ally has been
Eyvah, adamın aldığı killere bak.
やっぱり便利。
Bunu kes, bunu kes, bunu kes, bunu kes.
僕の ド ッキリ。
Aha bende kaldı. Çok iyi.
enemy!
Şuradan bir stack daha alayım, topukluyorum abi.
ない。
O Günevre geldi. Aynen kardeşim, fiske çok güzel. Lan kader saati almayacaktım ama.
これも計算済み。
Alsak mı acaba?
君は踊り狂って死ぬ。
<laughs> Hiç bilemedim ya. Hibrit savunmada kazandırıyor ya. Tabii Günevre, onun ismi Günüver değil, Günevre.
Okay.
Onun bir şeyi var. Esprisi var. Bir gün oyun içi sesli sohbette oynuyoruz. Şöyle yapsak. Şöyle gök kıran alsak. Oyun içi sesli sohbette arkadaşlar 3 girmiş, ses açmışlar.
Ally has been slain.
Birisi bağırıyor oradan.
Back up.
Günüver oynuyorum. Bağırıyor, Günevre, Günevre takıma desteğe gel Günevre.
ところで少々答えはおしまい。
<laughs> Çok iyiydi ya gerçekten. Günevre muhabbeti bayağı iyiydi yani. Tabii Faramis'e de Faramis demiyoruz. Faramois.
Let's get the Lord!
バンジーガムはガムとゴム両方の 性質を。
Git abi Turtle'a, ne ben mi gideyim Turtle'a? Lolita gitsin abi.
The enemy has slain the turtle. Request backup.
Yalnız o adamın ultisi var.
Ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Ally double kill.
Sende fiske varsa bizde de var aslanım.
無駄な努力、ご苦労様。
Şu stack 100-150 olsun, şey satarız. Kader saatinin alt itemini de satarız. Bir iki item çıkarız.
ちょっとやる気出てきたかな。
Kötü yakalandım. Güzel, Lolita kardeşim kurtardı beni.
動くと切る。大事なものがあっという間に答えはおし まい。
O da yapışınca bırakmıyor birader.
動く、切る。
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Franco nereye gitti?
面白い武器だね。
Abi direkt yıldırım copu alıyorum. Bak izle. Fanteziye gel.
動く、切る。
Oh, Gökkıran'ın ilk isteğini de aldık. Eğer böyle giderse
動く。
hepsine tek atacağım. 4-0'ım abi, devam.
君はか わいいだ。
Ulan adamın üstüne gittim. Allah'tan çok güzel vurdu be. Oh, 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 oh. Basit saldırılarla 2 kill aldım abi. Çekme babanın.
動く、切る。
Tam base'e gidiyordum. Hı, geber öyle. Ha, çektin mi beni? Aferin sana. Aferin oğlum. Aferin çocuğum. Çektin mi? Aferin.
沈めなきゃ。
Beni çekmeyecektin. Bak ne güzel base'ine gidiyordun.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
次はルールなしの真剣勝負の世界でやろう。命をかけて。
Oh, 130 stack, 110 stack de olduk.
動く、切る。
Deli gibi Q atıyorum şimdi. Hiç boş kalmamam lazım benim. Sürekli ormanlara, adamlara stack atmam lazım.
ゾ クゾクして きたよ。
Launch attack.
答えはおしまい。
Godlike.
動く。
Oh yarasın.
君の敗因はメモリの無駄。
Kafaları da yarasın. Oh, bu Cecilion ne böyle ya? Ha? Kıllı asa ver abi bana.
動く。
Bırak şimdi parlağı marlağı. Bizim parlaklı işimiz yok.
An enemy has been slain.
Bunun blue'su var mı lan acaba?
ふん。
Varmış.
動く。
Your team destroyed a turret.
切る。僕は変化系。ちゃーちゃん。動く。
Tertemiz bedava blue.
キャッチ。
Kaç stack olduk?
僕の予知能力をお見せしようか。
140. Temiz temiz. Uy 50 stack Cecilion.
キャッチ。
Bir tane daha vurursam öldü. Ananı arvadini.
Initiate retreat.
まるで隙だらけで毒気抜かれちゃった。
Ally has been legendary.
答え。
Ya da aşağı. Üf, bu Cecilion bir başka arkadaşlar. Burayı da açalım.
You destroyed a turret.
Şöyle 150, 800, 150, 9, 160. Kaplumbağadan kasacağım şimdi bir 10 stack.
動く。
Attack the turtle.
切る。
Gel gel.
Launch attack.
大事なものがあっという間にゴミへ。
Tamam, bunu da aldık. Nerede bu dilek fenerimiz?
だか ら僕を失望させるなよ。
Bir dilek feneri patlatalım.
キャッチ。チャン、チャン。
Legendary.
動。切る。
Launch attack.
Ya da aşağı. Kardeşim 80 stack boru değil. <laughs> Hoppa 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 hoppa. Aha turtle da bende kaldı. Hoppa. Abi adamlara iki tane vuruyorum. Şak ama.
答えは、
Of. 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 Oy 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 oy.
Shut down. Enemy double kill.
Ünivers sakin ol kanka. Kankam geri çekil.
Initiate retreat.
O benim blue'um, o benim blue'um, o benim blue'um.
バンジーガムはガムとゴム両方の 性質を合わせ。
Kanka o benim blue'um. Adamsın sen ya. Sen adamsın ya. Tamam bunu satalım artık. Buna ihtiyacımız yok. Son pasiflerini de kullandık.
とこ ろで、今夜一緒に食事でも。
Bir VS'e gidelim artık yavaştan.
これも計算の一
Yok öyle kader saati alayım. Parlayan asa alayım. Maç 20 dakika uzasın. Stack kasayım da vurayım da baba geç bu işleri.
Killing spree.
Hani yo onu alayım yo bunu alayım yo. Aha bunu da aldık. Mis abi. Kesin mi bak onu?
Our turret is under attack.
<laughs> Fiske attı. Zınk. Zıngıl da o.
キャッチ。
Bir de şöyle zınk.
動く。
Bir de böyle zınk. Kendine çok iyi bak. Abi bunu geç. Buradan bir ada at da adalete de gerek yok. Kutsal al abi.
Turret has been
Hop alt koridor gidiyor arkadaşlar. Dairot.
rampage.
沈めなきゃ。
Birazcık koridorlara bakalım ya. Böyle olmaz.
Shut down.
Azıcık koridor ittirelim ya arkadaşlar.
いいよ。ゾクゾクしてきたよ。
Bloom çıkacak. Franco'ya yakalanmadığım sürece bir sıkıntı yok. Güzel. Arkadaşlar Bloom çıkmış. Bir yardım edin bakayım.
動く。
Teşekkürler. Aha tekledik onu. Gel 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 gel.
キャッ
Uy böbreği yarıldı.
チャン、チャン。
Request backup. Legendary.
普段通り、ご苦労。
Double kill.
Kaldılar.
Double kill. Triple kill.
Benim penta gitti abi. Adam triple attı. Hemen base'e patlatalım.
これも計算のうちさ。
An ally has slain Lord.
キャッ
Çok fenasal bir şey oldum ya böyle bu build'le. <laughs> Gerçi direkt fenerinin şeyi var mıydı la? Dur bakayım, itemi boşa mı satmış olduk? Ha yok, iyi. Şimdi buraya da bir kutsal kapattık mı build'imiz full HD abi.
Your team destroyed a turret.
キャッチ。答えはううん。
Attack. Okay.
Üf.
キャッチ。
Unstoppable.
Hayır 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 hayır. Ananı avradını ya. Son anda öldüm ya.
Double kill.
Üf, adamlar ne gold almıştır benden yalnız.
Team destroyed a turret.
Rakip takım yenilgiyi kabullendi. <laughs> Oy çok iyiydi. Çok iyiydi.
Victory!
Franco'ya iki tane koydum, yamuldu. <laughs> Çok keyif aldım bu maçtan. <laughs> Eğlenceliydi valla. Ne kadar hasar vurmuşuz bir de buna bakalım. 76k maşallah maşallah.